Evet gençler, selamun aleyküm. Bugünkü videomuz yeni aldığımız motorumuzla alakalı. Hemen birkaç şey yaptık. Yapmak zorunda kaldık. Şimdi burada görüyorsunuz motosikletin uzun kısa far düğmeleri var. Bu tarafta bu var. Ama bu yoktu. Bunu ben kendim taktım. 5 lira. Mondial sağ olsun 5 liradan kasmış. Bunu buraya takmamış. Neden takmadığını da belki görürlerse bir gün yorumun altına yazsınlar. Seviniriz. Şimdi normalde motoru çalıştırdığımız anda farlar hep bu şekilde yanıyor. Bu da elektrik yükü zayıf düşüyor. Motorun rolantısını düşürüyor. Bunu taktım. Bunu kapatmalı yaptım. Bakın. Şöyle şöyle yapayım. Kapatıyorum, açıyorum. Kapatıyorum, açıyorum. Uzunlar zaten direkt yanıyor. Onda bir sıkıntı yok. Onu selektör olarak kullanabiliriz. Uzunları. Ama kısaların devamlı yanmasına gerek yok. Şu farlar yanabilir. Şunlar gündüz ledleri. Ama şeylere gerek yoktu. Bunu da buradan bir düğme ayarladım. 5 liraydı. Sağ olsunlar 5 liralık düğmeyi takmamışlar motorside. Tamam, ne kadar da motorlu bisiklet olarak gözükse de yani o 5 lira kimseyi zengin etmez. Ben de fakir etmedi. Ama belki tabi Mondial'i zengin edebilir. Motorda da kilometremiz kaça geldik bakınız. 185 kilometreye geldik. Biniyoruz haldır huldur. Yalnız rampa çıkışı biraz böyle eziyet. Dün sıkıştırdım biraz. Şu da dönmüyor bakın. Çeyrek tur. Şurada bir boşluk var hatta. Bu niye böyle olmuş anlamadım ama. İşte bu da karbüratör dayanıyor. Yani bir sanırım karbüratör değişmiş. Ondan kaynaklı. Başka bir problemimiz yok gibi şu anda. Gayet çantamız malum. Şimdi civatalarını bir genel kontrol edeceğim. Hem şu civatalar bakınız. Hem şuradakiler, hem şunlar, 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 artık ne kadar civatası varsa şunları bir kontrol edeceğiz. Sağını solunu kontrol edip normal bırakacağız yatağını arkadaşlar. Bu video bunu nasıl da yapıyorsunuz? Öncelikle şu iki aynayı söküyorsunuz. Farı şu kafayı söküyorsunuz. Çıkarıyorsunuz onu. Farın arkasından uzuna kısaya giden kabloyu bulup şu düğmeden alıyorsunuz. Şu düğmeden. 3 soketli bu ama ben 2 soket yaptım, ayarladım. Siz 3 soketli de yapabilirsiniz. Bu buraya bak. Cukkada motoru sanki bununmuş gibi. Şu biraz daha ses çıkarıyor. Bu biraz daha düzgün. Sıkıntı yok. Bunlar gene iyi. İşte böyle arkadaşlar. Şu cıvataları takacağız. Başka bir eksiğimiz kalmadı. Böyle güzel oldu.
Şu da şuraya sürtüyor bakın biraz. Biraz aşağıya indirmek lazım. Biraz basacağız. Hafif aşağıya indireceğiz. O zaman sürtmeyecek. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.